Bu araştırmalarımı buradan hareketle gittiğimde karşıma öncelikle bu bölgede Gılgamış Destanı çıktı. Ondan önce hani ben Sümerlerle ilgili okullarda gördüğümüz genel bilgiler dışında pek bir hani bilgim yoktu. Şu anda da halen hani çok derinlemesine bildiğimi de iddia edemem. Ama araştırmalarım hani bu bir hobi de, hobi gibi de ama zevkli, daldan dala hani atlayabiliyor insan. Tarihsel bir hal aldı. Gılgamış Destanı'nda tabii tabletler bulunmadan önce kutsal kitaplarda anlatılanlara inanılıyordu. Ama Gılgamış Destanı'nda bu tabletler çıkınca ve bu anlatılar yayınlanınca çoğu kutsal kitaplarla ilgili, yani bu anlatılanlar, kutsal kitaplarda anlatılanların öncesi varmış fikri çoğu kişide uyandı. Ve tabletler biliyorsunuz 12 adetti. Bunun 11'i bulundu. Bir kısmı daha bulunamayanlar da var. Ama tabletlere baktığımızda tabletlerin bir kısmı Türkiye coğrafyasını da kapsayan bir alanda ki bence Sultantepe mesela kazıları var şu anda gündemde. Yine hani tarihsel algılarımızı çok değiştirecek kazılar bence. Yani dinlerin tarihi işte diyelim ki 3000 diye Gılgamış Destanı yazılı anlamda ise tapınaklar 10 binli yıllara götürdü. Yani eski çağlardaki tarihsel algılar çok farklı. İşte bir Nuh'un 1000 yıl yaşaması, 600 yıl yaşaması gibi. Yani tabii takvimler de bugünkü anladığımız anlamda takvim anlayışı, zaman anlayışı olmayabilir. Yani bir ay 30 gün değil de belki bir ay 2 gündür. Ya da bir yıl işte.
Yalnız şu var bakın. <clears throat> Ankebut suresinde galiba 14'tür. Orada bir 950 yıl bahsi vardır. Buna Firuzabadi'nin onundur evet bir tefsiri vardır. 40 yaşında peygamber olur. <clears throat> Tufan yaşandığında, meydana geldiğinde Hz.nuh 890 yaşındadır. Ondan sonra 60 yıl daha yaşar.
Bu ay hesabı olma
İşte ama Ankebut suresinde yıl diyor. Ama kameri mi başka bir şey mi onu söylemiyor. Ama Kur'an'daki hesaplar aydır. Yani kameri senedir daha doğrusu. <clears throat> 950 yıl, hatta miladi takvime göre biraz daha uzun sürer. 13 senede bir, 33'te bir ekleyeceksin. 1000 seneye yakın oluyor o zaman. Şeye göre. Öyle söylüyorlar. Çıkartamazsın. İçinden çıkılamadı onun şimdiye kadar.
çıkılamaz.
Hiç çıkılamadı.
Yani sanki ay hesabı düzgün olurmuş gibi geliyor. Ay hesabına vurursan 60, 950 ay, 60 sene falan, 70 sene falan ediyor herhalde, değil mi?
950 ay. 70 sene falan ediyor o zaman. Ama işte onu demiyor.
O makul.
Öyle bir şey söylemiyor.
Söylemiyor.
Yıl diyor.
Ama bugünkü takvim o zaman bilinmiyor ki bugünkü.
Ay takvimi var ama.
Ay takvimi var.
Yani 33 yılda bir ay şey yapsa yani 1000 seneye falan yaklaşıyor o da.
Yok, tersi.
Ay takvimi kısadır.
İşte daha kısa, o yüzden tersi. 1000 sene olmuyor, daha kısa oluyor.
Ha tersi oluyor, pardon doğru.
Tersi oluyor. Daha kısa oluyor. Yani 950 sene oluyor, 880 sene falan oluyor.
Doğru. Doğru 900 falan oluyor. 800-900 falan, evet.
Gılgamış'ta bu coğrafyada olan, Mezopotamya'da olan tufanın bir bakıma görsel anlatımı. Bu tufan zaman zaman tufandan sonra kişilerin sözlü anlatımlarıyla nesilden nesile aktarılmış. Ama ilk Gılgamış'ta
Gılgamış'ın yazılışının tam tarihini kaçtır Murat? Gılgamış Destanı'nın yazılış tarihi?
Sümer dönemi tabletler ama daha öncesi var mı yok mu bilmiyoruz.
Milattan önce 2000, Milattan önce 2500 falan mıdır?
O yıllar işte.
ilk yazılış tarihi 2500-3000 yılları arasında olduğu tahmin ediliyor diyelim.
25. asır falandır.
Milattan önce 25. yüzyıl. Minimum.
25-30 falan.
Minimum.
Evet.
Evet.
Olduğu tahmin ediliyor.
Ne diyor Gılgamış'ta tufan için?
Tanrılar bir tufan ile insanları yok etme kararı alırlar şeklinde genel tabi tabletlerde bu anlatılıyor. Özellikle son tablet olan yanılmıyorsam 11. tablette bu tufan <clears throat> bölümü var. Burada Utnapishtim, Tanrı Ea'nın uyarısı üzerine ailesini, çeşitli zanaat erbabını, hayvan ve bitki türlerini içine alacak 7 bölümden oluşan bir gemi inşa ettiğini anlatıyor. Ve 7 gün 7 gece süren ve yeryüzünün sularla kaplandığı tufan sonunda Utnapishtim'in, Nuh'un gemisi Nisir Dağı.
Yani Nuh'un
Orada tabii Cudi ya da başka bir dağ ismi vermiyor. Ararat, Ağrı ya da işaret etmiyor. Nisir Dağı diye bir anlatım var. Tufanın Nisir Dağı'na oturduğu şeklindeki bu tablet aslında dediğimiz gibi tufandan daha sonra Gılgamış Destanı kaleme alındığı için aslında bu sözlü anlatımların bir bakıma ilk yazıya yazılı hale geçmesi anlamına geliyor.
yazılı hale geçmesi.
Tufan,
Tarih olarak ne diyor mesela? Ne kadar zaman önce diyor? Bir zaman var mı Gılgamış'ta bununla ilgili?
yani o konuda net bir şey
Zaman yok.
Zaman yoktur.
yok.
Zaman yok.
Zaman yok.
Zaman yok. Zaman.
Ve Nisir Dağı'na oturdu gemi diyor.
Nisir Dağı'na oturdu. Şimdi burada tabii Nisir Dağı neresidir sorusu gündeme geliyor araştırmacılar tarafından.
Peki geminin nereden yola çıktığı belli mi?
Şimdi bazı araştırdığım kaynaklarda tufan sırasında güneyden esen bir rüzgarın, yani lodos dediğimiz bir rüzgar tarafından kuzeye doğru sürüklendiği şeklinde.
Yani daha aşağıdan yola çıkıyor.
Evet.
Anadolu'dan değil de Irak'ın aşağı güneyinden başlıyor
Evet, güneyinden. Yani muhtemelen de işte bu tufanın olduğu bölgeden yola çıktığını tahmin ediyorum. Güney rüzgarıyla kuzeye doğru sürüklendiği şeklinde bir ifade var.
gidiyor.
Tabii burada geminin şekli de çok önemli. Yani Nuh tufanında çünkü yerden işte sular fışkırdı.
Gökten ateşler bazen yağdığı şeklinde söylentiler. Tabii bunda şu çok önemli. Kişiler tarafından hani bunlar kuşaktan kuşağa aktarıldığı için hani bazı gerçeklik abartı da olabilir, belki gerçeklik payı olmayan, yani belki gökten bir ateş yağmamıştır da kuşaktan kuşağa aktarılırken bu ifadeler de geç, işte o şeyde olabilir.
Meteorsa gökten ateş de olabilir yani.
Yani o bunu doğruluyor.
Affedersiniz, o Hud suresi kaçtı demin söylediğimiz?
82-83 diye hatırlıyorum.
80, tamam. <laughs> Evet.
Pişirilmiş. Burada geminin şekli de çok önemli tabii. Benim yaptığım araştırmalarda bu çok büyük bir su baskını. Yani işte az önce dediğim gibi belki de bir doğal buzulların ani erimesi şeklinde olmuş olabilir. Ya da yerden işte ilahi bir güç tarafından hani suların
Şey de denir, Karadeniz'in oluşumuyla ilgili Karadeniz taştı da denir ama
Karadeniz taştı değil de bende tam tersi bir bilgi var. Mezopotamya su altında kaldığında Boğaz'da bir bent şeklinde onu tutan bir bent olduğu, bu aşırı yükselme sonucu o bendin bir gece patlayarak Karadeniz'e Niagara'nın, bugünkü Niagara Şelalesi'nin 200 katı büyüklüğünde bir şelale oluştuğu ve 300 gün boyunca Karadeniz'e aktığı şeklinde bilgilere ulaştım. Karadeniz'de Nuh Tufanı diye bir Amerikalı ve Rus bilim adamlarının yaptığı bir araştırma var. William Ryan ve Walter Pittman'ın yaptığı araştırma.
ne diyor onlar?
Bu Boğaz'daki bu şeyi tespit ediyorlar, bu şelaleyi.
İstanbul Boğazı'ndaki.
İstanbul Boğazı'ndakini. Onlar bizzat gemilerle, denizaltılarla bunu tespit ettiler ve oradan geçmişe dönük...
Yani bütün Anadolu'yu geçiyor ve İstanbul Boğazı'ndan mı akıyor?
Evet, evet. Ama onların görüşü tabii biraz daha farklı. Yani güneyden, Akdeniz'den aktığı şeklinde değil de onlar Nuh Tufanı'nın daha kuzeyde olduğunu, Tuna, evet, şeklinde, evet, şeklinde bir
Evet, hep kuzeyde oldu diye bilinir çünkü yani. Kuzeyden geldiği bilinir suların.
Volga tarafı falan o şeyler.
Evet.
orada oldu. Tuna yoluyla, nehirler yoluyla işte Karadeniz'i taşırdı. Yani az önce sizin ifade ettiğiniz konu ve Nuh Tufanı'nın Karadeniz'de olduğunu, bunun izlerinin de işte yaptıkları araştırmalarda bulunduğu şeklinde.
Evet.
Ama benim bu konudaki görüşüm onlarla tam örtüşmüyor. Yani onlar tufanın başlangıcı gibi Karadeniz'i görüyor. Ama benim görüşüm Nuh Tufanı Mezopotamya'da olduğu, bu ani yükselmenin sonucunda yani Boğaz'daki o bent,
Tabii sizinki daha makul. Niye daha makul? Çünkü Karadeniz'de olmuş olsa Mezopotamya'ya gelmesi mümkün değil. Dağ sıraları var orada. Yani birkaç bin metrelik dağ sıraları var.
evet,
Yani onları aşıp Mezopotamya'ya gelmesi çok güç görünüyor.
çok güç. Bunları aşıp sular ki bu su yükselmesi tabii öyle 70-80 metrelerden falan bahsetmiyoruz. Ben bu konularda da bazı araştırmalar yaptım elimden geldiği kadar.
Benim tahminim 2000 metreler civarında tabii.
2000 metre.
Bakın Nuh'un gemisinin zaten Ağrı'ya oturduğunu söyleyen bilim adamlarına göre o zaman 4000'lerde, 4000 5000 olması lazım zaten.
O zaman 5000 metre tabii.
Ama benim yaptığım araştırmalarda bunun Cudi'ye kadar yani 2000 metrelere ulaştığı görüşüne ulaştım.
Cudi'yi aşamadığına göre Karadeniz'e boşalması da mümkün değil suların o zaman.
Ama şöyle alttan güneyden boşalıyor. Akdeniz'den boşalıyor.
Akdeniz'e akması daha kolay değil mi oradan suların?
Doluyor, her tarafı doluyor. Düşün genel bir yükselme oluyor. Dünya çapında bir hani yükselme oluyor. O Karadeniz çukurluğu bir bakıma, çünkü şu soru akla gelmeli bence. Nuh tufanı öyle ya da böyle oldu ise, hani bu su nereye gitti? Mezopotamya'da ya da kuzeyde bir yerde olduysa nerede? Bu sorunun cevabı bence Karadeniz çukurluğunda. Bu su bugün tufanın olduğu
Bir dakika, yukarıya nasıl gitti su sizce?
genel bir yükselme var. Yani yukarı derken genel yükselme var.
Ha.
Ben onun bilgisayar animasyonlarını da araştırdım. Tabii bunlar hep teknik yetersizliklerle amatörce yapılan çalışmalar. Hani uzmanlar tabii bunu çok daha detaylı araştırmalarını da yapabilirler. Tespitlerimde genel yükselme olduğunda zaten ilk önce su altında kalan bölgeler Mezopotamya oluyor. İlk 5 metrede falan hatta bu Ur kenti bugün Sümerlerin en güneyde Basra kıyısında olduğu kentler su altında kalıyor. Bunun çok net animasyonları. 70 metrelerde artık yavaş yavaş diğer yerler su altında kalmaya başlıyor. Yalnız bu su basması öyle bir konu ki yani bizim fikrimiz mesela dağlar var az önce dedik yani engeller. Aslında çok da öyle olmadığını gördüm o animasyonda. Mesela ben Enez civarını inceledim. Orada da Meriç Nehri var. Yani su yükseldiğinde önce sahiller su altında kalır gibi bir algıya kapıldım. Ama öyle olmadı. Tam tersi su buldu. Mesela yükselti vadilerden tam tersi sahil tarafı bazen bazı yerlerde su üstünde kalırken arkadan dolaşıp daha içeride dediğimiz yerler su altında kalabiliyor.
Baskına uğramıyor.
Öyle de bir değişik bir tespitim oldu.